Ne yapsak, ne etsek? Uyuşturulması lazım.
İyi, gelsin uyuştursun o zaman.
Yani nasıl yapsak?
Abi telefonu getirirsin abi.
Evet, birer milyon alalım seyredenler. Çok köpeği değil ama sen de şoför.
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor ama o kadar insan olursa çıkmaz yani.
Gel oğlum, gel. Çekelim.
O zaman kapatın da şey yapmasın.
Biraz öne çekersin.
Tamam. O, onu halleder.
Korkma. Korkma.
O işi biliyor.
Çekin siz biraz.
Siz yapma. Siz de çıkın oradan. Siz de çıkın.
Bir açın.
Açın açın. O onu halleder. Şurayı da kapatın.
Sıkıysa diyor. Sıkıysa diyor önce.
Korktun sen.
Abi ya o, tamam.
Köpek mi? Ben gördüğümde bomba falan koymuşlar sandım yani. Büyük
Gir eline gir.
Gel gel.
Arkadaş o da.
Çıkmaz ki ya.
Hadi gel.
Onun var bir rahatsızlığı ama.
Çok susamış.
He?
Hayvan susamış.
Su verebilir miyiz? Su. İçmiş mi değil?
Su su.
Geliyor mu?
Su mu içmiş?
Susamış diyor, susamış dede.
He?
Susamış.
Benim köpek. Benim köpek orada gitti saldırıydı ama kaçtı.
Abi telefonu alabilir miyim? Abi telefonu alabilir miyim?
Her şey sıkmışlar. Yangın söndürücü bile sıkmışlar.
Bu da sopa vurdum onu köpeğe.
Ben şeyde yakaladım. Üstüne bir şey çıkarlarken yakaladım yani.
Götür işte ya. Nereye götüreyim? Alışık olsa tamam diyeceğim de alışık olmayınca.
Yok
Ya pazar eşyalarını yıkıyordum ne yapayım?
Şey yapıyorlar. Yani ben dersen muhtemelen yine sopayla falan vurmaya başlayacaklar. Ya evde böyle sosis gibi bir şey var mı aslında bana göndersen belki onlardan önce çıkar. Sosis olabilir. Göndersin. Tamam hadi bekliyorum. Hadi bakalım.
Köpek var ya. Çıkmıyor.
Daha çok korkar ama.
Ha?
Daha çok korkar. O zaman hırçınlaşabilir.
Korkar mı?
Bir çıkacak gibi oluyor ama o kadar kalabalık ki burası, hayvan o yüzden çıkmıyor.
Arabayı azıcık şöyle salsak veya kilitlesek ya boşta.
Şimdi aşağıya mı?
Pardon, arabaya rehin aldı he.
He.
Ne varmış içeride? Arabayı sevmişler.
İşine çeksek.
Evet.
Yok, onu korkutmuşlar zaten. Yani çekilecek edilecek bir yok.
Yavrum.
Korkmuşa benzemiyor mu?
Hiçbir şey bulamazsan benim şeyi verirsin.
Ben geldiğimde ne yapıyorlardı siz ona biliyor musunuz?
Tamam mı? Anladın mı? Peki ha.
Hayvanın gırtlağını kesmişler.
Ee,
Vura vura. Gel.
hayata küsmüş abi, hayata. Hayat.
Nasıl oldu acaba bu olayı biliyor musunuz?
Bu olay işte bir aracın peşine koşarak gelen e, köpek.
Evet.
Araç sahibi kapattı, e, normal pazara herhalde alışverişe çıktı. Sonra bu araç geldi. E, pazarda yapmış olduğu alışverişten sonra kapıları açıp malzemelerini yerleştirirken köpek içeri girdi. Ve arabayı işgal etmiş oldu.
Çıkartamadı. Evet.
Ve de çıkmıyor.
Anladım.
Şu arabanın sahibini ya. Şeyi ara, yüz elli beşi. Plakayı ver. Onu arasınlar. Arabanın peşine koşarak geldi.
O zaman sahibi nerede ki?
Sahibi pazarda büyük bir ihtimal.
O da gitti yapıştı pazara.
Bir saatten fazla oldu ya, gelmedi hala. Aratıyoruz da <laughs> çaldı.
Ya arkadaş.
Evet, şu anda güvenlikçi aracı çalıştırdı.
Gel. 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 Gel.
Fakat hala kurt köpeğinden umursamaz bir
Gel.
İner, iner mi ya?
tavırla
Gidecek olan arabadan iner mi aşağı kesmek istiyor.
umursamaz bir tavırla hala duruyor.
Ya sana bir plaka versem şu plakaya baktırabilir misin? Vatandaşın telefonuna ulaşabilir miyiz?
Hmm.
İş var da.
Evet, maalesef. Vatandaş kendi haline mağdur. Nerede bu devlet, nerede bu millet?
Çek, biz bunu çekelim dışarı.
Evet. Bir vatandaş kendini feda ediyor.
Bir dakika gitme, gitme bakalım.
Sizin mi köpek?
Köpek bunlarınmış, geldi.
Ee, nerede şey? Beyiniz nerede? Çağırsana onu. Dur bir dakika, bir dakika. Geldi, geldi. Sahibi geldi, geldi. Evet, evet. Çağırın. Telefonu yok mu? Arasanız eşini.
Evet. Kral gel. Şimdi ben sizin yerinizde olsam çok kavga ederdim burada. Hayvanı yapmadıklarını bırakmadılar. Açık söyleyeyim.
Sizi mi
Kimseyi çıkartabilirseniz yani hiç
İyi çıkıyorsan
Ben çıkartamam da geliyor.
Çağırsanız.
Gelir misin?
Lan yürü be kardeşim ya. Esir aldı bizi ya.
Sabah beri de yüzüyor.
Ha. Ondan mı? Ya hiç ne, hiç laf anlamıyor. Olduğu yerde.
O arabayı bekliyoruz zaten.
Ee, şey çok korkuttular.
Aç arabanın kapısını.
Yangın söndürücüyle sıktılar. Yani çok fazla şey yaptı. Korktu, çıkamıyor buradan. Sizinmiş galiba. Şey
Suç çocuğu.
Ben de
Siz de hırpalamayın da. Yeterince zaten hırpalanıyorlar.
Gel. Geç. Gel. Geç hadi. Geç. Geç. Hadi gidiyoruz. Gel. Kim sıktı yangın?
Yani hoparlör falan iki
Kim yaban kim yaban?
Şu bir ya şu şeye
İkiniz de aşağıya tenhaya alın arabayı da belki oradan geçer.
Hadi geç oğlum gidiyoruz hadi. Geç. Hadi. Biraz aşağı kimin var? Biraz aşağı alabilir misin? Kapatma.
Kapıyı kapatma, adamı sallır.
Kapıyı kapatmaya gerek yok. Az bir şey aşağı insin araba. İsterseniz ben de korkmayın, bir şey yapmaz.
Ha açıktı ya. Sen geldiğinde araba açıktı, ben eşya yüklüyordum.
Gel. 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 Hadi oğlum.
Evet.
Gel. Gel.
Gel. Hadi. Bırak.
Kafana vuracak, kafanı vuracak.
Şunları
Ne oldu, dışarıda mı kaldı?
Takip etmesin onu şey.
Hayır. Gel buraya.
Ha, adamın arabasına mı girdi? Araba başkasının mı?
Ya bir saat iki saat
Orada arabayı bekliyordu zaten.
Sahibi kim bu?
Ya, yayan peşinden geldi herhalde, yoruldu biraz.
Ne var onda? He, illa arabadan inecek. Hay kerata ya.
Vurur mu bunu ya?
Vurdular mı?